Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta da arkadaşlar gizem videosu çekeceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen çekelim arkadaşlar. Öncelikle gizem videosunda arkadaşlar bakıyoruz arkadaşlar. Daryl arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi Daryl diye bir tane karakter var arkadaşlar. Bu da robot üyesinden. Arkasını çevirecek olursanız arkadaşlar, arkasında Crow'un hançeri var arkadaşlar ve Daryl'ın kafasının arkasında tüy var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki korsanlar güncellemesi gelince arkadaşlar bu yoktu. Ama arkadaşlar bu da yenilik eklendi arkadaşlar ve Daryl'a remodel ve remodelin yanında da göz eklendi arkadaşlar. Bir de birazcık modeli birazcık değişti arkadaşlar. Bayağı bir şey değişti arkadaşlar. Neyse, Daryl'ın bug'ı buydu arkadaşlar. Öncelikle Emz'in telefonunda Poco olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ben de bunu yaptım arkadaşlar ve Poco var arkadaşlar. Yani şu an göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Her neyse, Sandy'nin kafasında bilmiş olduğunuz gibi kuma benzer bir şey var arkadaşlar. Aynı zamanda bu Daryl'ın kulaklarında da var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ya bunlar biliyorsunuzdur muhtemelen, başkasından ya da birisinden duymuşsunuzdur da arkadaşlar. Arkadaşlar Piper'ın tokasında arkadaşlar yine pembiş bir şey göreceksiniz arkadaşlar. Bu pembe nedir arkadaşlar? Bunun suratı arkadaşlar daha çok Bea'ye benziyor arkadaşlar. Yani Piper'la Bea'nin bir arkadaş olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, doğru mu yalan mı bilmiyorum ama öyle herhalde, muhtemelen öyle arkadaşlar. Bir de Piper hiç gözlerini açmadığı halde bazen açıyor arkadaşlar. O da bir bug mı ya da gerçek mi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Çoğu karakterde arkadaşlar göbeğinde ya da başka bir yerinde arkadaşlar çarpı var. Mesela Gene'nin göbeğinde var arkadaşlar. Atıyorum başka neyde var? Atıyorum Dynamike'ın önlüğünde var arkadaşlar. Atıyorum Daryl'ın kemerinde var arkadaşlar. Yani bir sürü karakterde var arkadaşlar. Siz kendiniz bakın isterseniz. Ondan sonra arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi Shelly'nin yara bandı geldi arkadaşlar. Yara bandı geldiğinden beri arkadaşlar Shelly'nin görünümü bir değişti arkadaşlar. Yeni korsanlara özel bir şey eklendi arkadaşlar. Mesela korsanlara özel ayakkabılarında Brawler gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bandina banlamış arkadaşlar. Yani atkı gibi bir şey var arkadaşlar. Onu da görmüş olduğunuz gibi görünümü değişmiş ve aynı zamanda arkadaşlar korsanlar diyarı için geldi herhalde. Bu bilmiyorum. Gözüne de taktığı şey arkadaşlar o bir bandaj.
Onun için bandaj arkadaşlar. Onun için şey geldi arkadaşlar. Yara bandı geldi arkadaşlar. Ben yavaşlık kullanıyorum ama yara bandı daha iyi. Yara bandına da nerf geldiği için buna da arkadaşlar yeni başka şeyler geldi arkadaşlar. Yani kostüm geldi. PSG Shelly geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar buna Bandina Shelly geldi arkadaşlar. Yani bu çoğunuzu bilmiyordur arkadaşlar. Ben başkalarından öğreniyorum tabi bunları arkadaşlar. Jessie'nin arkasında arkadaşlar köpek resmi göreceksiniz arkadaşlar. Bu da bir gizem. Bu da bir gizem arkadaşlar. Ondan sonra bakıyorum arkadaşlar daha var mı? 8-Bit'in arkasında yine örnek olarak veriyorum arkadaşlar. Çarpı işareti var arkadaşlar. Kırmızı çarpı işareti var. Ve arkadaşlar Mr. P'de de aynı şey var arkadaşlar, çarpı. Ve Mr. P'nin içinde bir tane yelek gibi bir şey göreceksiniz arkadaşlar. Bunun içinde çoğusu diyor ki içinde gene olduğu ya da cin olduğu yazıyor arkadaşlar. Çoğusu da bunların yalan olduğunu ve çantasında başka bir şey taşıdığını diyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu da bilimsel bir şey. Çantasını göstermiyor çünkü arkadaşlar. Bu da bir bilimsel bir şey arkadaşlar. Bu da bir gizemdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuz da böyle olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.